Hemen hemen tüm kanser türlerinde olduğu gibi ürolojik kanserler, böbrek, idrar yolları, idrar kesesi, prostat ve testis kanserleri çok yavaş ve belirti olmadan ilerler. Özellikle prostat kanseri erkeklerde en sık görülen kanser türüdür. Kansere bağlı ölümlerde ise ikinci sırada yer alır. Prostat, mesanenin altında ve rektumun önünde bulunur. Ceviz veya golf topu büyüklüğündedir. Meninin bir parçası olan sıvıyı yapar. Spermin döllenme kapasitesini artırır. Normalde 18-20 gramlık olan bir salgı bezidir. Belirli bir yaştan sonra, özellikle 45 yaşından sonra bir takım değişiklikler meydana gelmeye başlar ve bu değişiklikler 50'li yaşlarda prostat bezinde büyüme olarak ortaya çıkar. Prostat bezinde büyüme ve prostat kanseri iki ayrı hastalıktır. Prostat kanserini ve prostat bezi büyümesini birbirinden ayırt etmek lazımdır. Prostat bezinin büyümesi idrarda yanma, zayıf işeme, idrarını tam boşaltamama, kesik kesik işeme, idrara başlarken zorlanma, gece ve gündüz sık idrara çıkma gibi şikayetlere neden olur. Prostat hücrelerinin kontrolsüz büyümesi sonucu ise prostat kanseri ortaya çıkar. Erkeklerde ileri yaşlarda en sık görülen tümör prostat kanseridir. Tipik olarak prostat kanseri yavaş ilerler, erken evrelerde prostatla sınırlıdır fakat ileri evrede ise çok agresif olarak gider ve tamamen genetik değişikliklerine bağlı olarak ileri yaşlarda agresif olarak gitmeye başlar ve hızla yayılan formları da mevcuttur. Etkili tedavi için erken yaşta teşhis önemlidir. Özellikle aile hikayesi, genetik yapı mutlaka önemli ve tabii ki hastanın obez olması, beslenme alışkanlıkları da prostat kanserinin gelişiminde ve aynı zamanda prostat kanserine yakalandığında gidişatı da belirleyen değişkenlerdir. Genel popülasyonda bir erkeğin prostat kanseri alma ihtimali tüm yaş boyunca %16'dır. Yani her 6 erkekten biri prostat kanserine yakalanabilir. Fakat iyi yanı prostat kanserinden ölüm oranı düşüktür. En önemli konulardan bir tanesi prostat kanserine erken teşhistir. Prostat kanseri ne yazık ki erken evrede belirti vermeyebilir. Bir erkek sağlıklı görünebilir, iyi hissedebilir, bir sorunu olabileceğini bilmeyebilir. Belirli ve semptomlar mevcutsa idrarda kan, özellikle geceleri sık sık idrara çıkma şikayeti, zayıf veya kesintili idrar yapma, idrar yaparken ağrı ve yanma hissi olabilir prostat kanseri olan hastalarda fakat hiçbir şey de olmayabilir. Ama ileriki dönemlerde ise metastazlara bağlı olarak, prostat kanserinin yayılmasına bağlı olarak da alt sırt, pelvis ve uyluklarda da düzenli ağrılar da olabilir. Bu nedenle bu kadar çeşitlilik gösteren prostat kanserinde Mutlaka mutlaka eğer belki prostat kanseri olmayı engelleyemeyebiliriz fakat erken tanıyla hastaların ömrünü uzatabiliriz. PSA, burada bizim elimizde iki tane önemli teşhis yöntemi var. Bir tanesi PSA, bir tanesi rektal tuşe. Her ikisi de üroloji uzmanları tarafından erkeklere yapılması, periyodik aralıklarla erkeklere yapılması gerekli olan yöntemlerdir. Tanı yöntemleri bizim PSA ve rektal tuşedir. Ve PSA ve rektal tuşe ile beraber de eğer şüphelenildiği takdirde de hastalara prostat biyopsi yapılır. Bu prostat biyopsi tanısı konulduktan sonra yine tekrar önemli söylemek istiyorum. Prostat kanserine eğer erken dönemde teşhis koyarsak hastaların 5 yıl içerisinde hayatta kalma şansı %100'e yakındır. İleri evre hastalıkta ise bu oran %40'tır. Erken evre hastalıkta tedavi alternatifleri vardır. Işın tedavisi, ameliyat veya aktif izlem gibi tedavi alternatifleri vardır. Mutlaka yine tekrar söylediğim gibi hastalarda erkenden bu tanının konulması hastalığın tedavisini önemli ölçüde etkin hale getirir. Erken evre hastalıkta tedavi alternatiflerini mutlaka bize sunar. Mortalite oranını, yani hastalıktan ölüm oranını %60'ın altında tutar. Tanısı kolay ve ucuzdur. En az 10 yıllık yaşam beklentisi olan 50 yaş ve üzeri erkeklerde bir kez PSA testi yapılmalıdır. Aile hikayesi varsa bu yaş sınırı 40'tır. Peki ne yapmamız lazım? Prostat kanserinin riskini azaltmak için belki tamamen ortadan kaldıramayız fakat sağlıklı bir kiloyu korumak için daha az kalori tüketmek, daha fazla egzersiz yapmak lazım. Kırmızı et ve süt ürünlerinden aldığımız yağ miktarını minimumda tutmaya çalışmak lazım. Kalsiyum almamıza dikkat etmek lazım. Önerilen günlük miktarının çok üzerinde ek dozlar almamak gerekli fakat biraz kalsiyum iyidir ancak günde 1200 mg'dan fazla da kaçınmak gerekli. Yine tekrar söylüyorum, erken teşhis ürolojik kanserlerin çok önemli bir kısmında hayat kurtarıcıdır. Bugün kendiniz için ayıracağınız bir gün sizin için birçok şeyi değiştirebilir ve hayatınızı kurtarabilir. Kendinizi ihmal etmeyin.